Merve Dizdar, Cannes Film Festivali'nde ödül kazanan ilk Türk kadın olmayı başardı. Merve Dizdar, Türk sineması adına bir ilke imza atarak Cannes Film Festivali'nde ödül kazanan ilk Türk kadın oldu. Kuru Otlar Üstüne'deki Nuray karakteriyle en iyi kadın oyuncu ödülüne layık görülen Dizdar, Cannes Film Festivali'nden önce de son dönemin yıldızı parlayan oyuncusu olarak kazandığı ödüllerle dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştı. Bu yıl 76. Encisi düzenlenen Cannes Film Festivali'nde ödüller sahiplerini buldu. Cannes Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu dalında ödül, Nuri Bilge Ceylan'ın Kuru Otlar Üstüne'deki performansıyla Merve Dizdar'a verildi. Musa Bekici, Merve Dizdar, Deniz Celiloğlu, Ece Bağcı'nın başrollerini paylaştığı Kuru Otlar Üstüne, Türkiye'nin ücra bir köyünde zorunlu hizmetini bitiren ve başka bir öğretmen olan Nuray ile karşılaşana kadar ayrılabileceğine dair umudunu yitiren genç resim öğretmeni Samet'in yaşadıklarını konu ediniyor. Merve Dizdar, duygularını şöyle dile getirdi: filmde canlandırdığım Nuray karakteri inandığı şeyler ve varoluşu için mücadele veren ve bu uğurda bedeller ödemek zorunda bırakılmış bir kadın. Onu tanımak ve anlamak için uzun uzun çalışmak isterdim ama ne yazık ki yaşadığım coğrafyada bir kadın olmak, Nuray'ın ve Nurayların duygusunu doğduğu günden beri ezbere bilmeyi gerektiriyor. Bu ödülü, Nuray ve onun gibi kadınların mücadelesine güç verebilmek için ve bu ödülü kendisine layık görülenlere boyun eğmeyip eyleme geçen, bu uğurda her şeyi göze alan ve ne olursa olsun umut etmekten vazgeçmeyen güzel tüm kız kardeşlerim ve Türkiye'de hak ettiği güzel günleri yaşamayı bekleyen tüm mücadeleci ruhlara armağan ediyorum.